Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca, Mat Alemi'ne hoş geldiniz. Bugünkü videomda trigonometrik fonksiyonlarda sıralama konusunu anlatacağım. Değerli arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonlarda sıralama yapılırken bazen şurada sıraladığım 5 maddenin bazen bir tanesini, bazen iki tanesini, bazen 3 tanesini kullanarak sıralama yapacağız. Peki önce neye dikkat edeceğiz? Önce şu. Eğer sıralamak istediğimiz trigonometrik fonksiyonlardan herhangi birinin geniş açısı varsa önce o açıyı dar açı cinsinden yazmamız gerekecek. 90 dereceden büyük açıların geniş açı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla indirgemelerden yararlanarak o geniş açıları önce dar açıya dönüştüreceğiz. Peki daha sonra neye dikkat edeceğiz? Eğer sıralamak istediğimiz trigonometrik fonksiyonlar içerisinde kosinüs varsa onu sinüse dönüştüreceğiz. Eğer kotanjant varsa onları da tanjanta dönüştüreceğiz. Yani sıralama yaparken sadece sinüs ve tanjant dikkate alınarak sıralama yapılır. Peki bu iki maddemizle ilgili bilgileri düzenledikten sonra sinüs ve tanjantı nasıl sıralayacağız? Değerli arkadaşlar, büyük açıların sinüsü ve yine büyük açıların tanjantı küçük açılara göre daha büyüktür. Yani açı büyüdükçe hem sinüsün değeri büyür hem de tanjantın değeri daha da büyür. Peki aynı açı varsa nasıl sıralama yapacağız? O da dördüncü maddemizde var. Arkadaşlar, aynı açının tanjantı daima sinüsten daha büyüktür. Yani tanjant 40'ın sinüs 40'tan daha büyük olduğunu, tanjant 70'in sinüs 70'ten daha büyük olduğunu söyleyeceğiz. Farklı açılar varsa farklı açılarda da bu açıların yaklaşık değerlerini göz önünde bulundurarak sinüs ve tanjant kıyaslanır. Değerli arkadaşlar, bunlarla ilgili örnekler çözerek konuya açıklık getirmeye çalışacağım. Konumuzla ilgili ilk örneğimize bakalım. A sinüs 12'ye, B sinüs 80'e, C sinüs 104'e eşit olduğuna göre ABC'nin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, sinüs 12'nin açısı dar açı, sinüs 80'in açısı dar açı, fakat sinüs 104'ün açısı geniş açı. Bu geniş açıyı önce dar açıya dönüştüreceğiz. Toplamları 180 derece olan açılardan birinin sinüsü ötekinin sinüsüne eşit olduğunu biliyoruz. Yani sinüs 104 kendisini 180'e tamamlayan açı 76 olduğu için 76'ya eşittir. Böylece hem 12 hem 80 hem de 76 artık dar açıdır. Bunları dar açıya dönüştürdükten sonra sıralama yaparken büyük açının sinüsünün daha büyük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla sinüs 80, sinüs 80, sinüs 76'dan sinüs 76, sinüs 12'den daha büyüktür. Böylece sinüs 80 dediğimiz B büyüktür sinüs 76 yani C'den, o da büyüktür sinüs 12'den yani A'dan. Doğru sıralamamız BCA şeklinde olacak.
İkinci sorumuz A kosinüs 44'e, B sinüs 54'e, C sinüs 142'ye ve D kosinüs 100'e eşit olduğuna göre A, B, C ve D'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, konuyu anlatırken dedik ki varsa kosinüsü sinüse, geniş açı varsa onu da dar açıya dönüştüreceğimizi söylemiştik. Burada kosinüs 44 var. Bunu sinüse dönüştürüyoruz. Peki toplamları 90 derece olan açılardan birini kosinüsü ötekinin sinüse eşit olduğunu biliyoruz. Kosinüs 44 90 dereceye tamamlayan açı 46 olduğundan dolayı kosinüs 44 sinüs 46'ya eşittir. Böylece kosinüsü sinüse dönüştürdük. Burada dar açı var. Ona karışmıyoruz. C'de sinüs 142. Bu geniş açı olduğu için bunu dar açıya dönüştüreceğiz. Peki 180'den 142 çıkartırsak ne olur? 38 olur. Dolayısıyla sinüs 142 sinüs 38'e eşittir. Onu da dar açıya dönüştürdük. Burada hem kosinüs hem de geniş bir açı var. Önce şunu şöyle yapacağız. Kosinüs 100 eksi kosinüs 80'e eşittir. Çünkü toplamları 180 derece olan açılardan birinin kosinüsü ötekinin eksilisine eşit olacaktı. Kosinüs 80 sinüs 10 olduğu için başında da eksi varsa bu eksi sinüs 10'a eşittir. Değerli arkadaşlar, A'nın sonucu pozitif, B'nin sonucu pozitif, C'nin de sonucu pozitif iken D'nin sonucu negatif olduğundan dolayı D'miz en küçüktür. Şimdi D'yi aradan çıkarttıktan sonra geriye sinüs 46, sinüs 54 ve sinüs 38 kaldı. Büyük açıların sinüsünün daha büyük olduğunu biliyoruz. Buradaki en büyük açı 54 olduğu için en büyüğü bu durumda B'dir. Geriye 38 ve 46 kaldı. Şunu da aradan çıkarttık. 38 46'ya göre daha küçük olduğu için C'nin değeri A'nın değerinden daha küçüktür. C'nin değeri A'nın değerinden daha küçük olacaksa sıralamamız D, C, A, B şeklinde olacak. O da C şıkkında var. Üçüncü örneğimize bakalım. A sinüs 210'a, B kosinüs 230'a, C tanjant 320'ye ve D kotanjant 230'a eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Değerli arkadaşlar, hem burada kosinüs ve kotanjant var hem de geniş açılar var. Dolayısıyla geniş açıları dar açıya, kosinüsü sinüse, kotanjantı da tanjanta dönüştürmemiz gerekir. Önce sinüs 210. Bunu sinüs indirgemelerde de gördük. 210'u 180 artı 30 şeklinde yazabiliriz. 210 3. bölge olduğu için 3. bölgede sinüsün işareti eksidir. 180'e göre işlem yapıldığından dolayı sinüs isim değiştirmez. Yine sinüs 30 olur. Böylece bu geniş açıyı dar açıya dönüştürmüş olduk. B'ye bakıyorum. Kosinüs 230'u bunu da kosinüs 270 eksi 40 şeklinde yazabiliriz.
230 3. bölgedir. 3. bölgede kosinüsün işareti eksidir. 270'e göre yapıldığından dolayı kosinüs isim değiştirir, sinüse dönüşür. Bunun sonucu sinüs 40 oldu. Bu da dar açıya dönüştü ve sinüse dönüşmüş oldu. Tanjant 320'yi tanjant 360 eksi 40 şeklinde yazabiliriz. Bu dördüncü bölgenin açısıdır. Dördüncü bölgede tanjantın işareti eksidir. 360'a göre yapıldığından dolayı isim değiştirmeyecek. Tanjant tanjant olarak kalacak. Tanjant 40'tır. Ve son olarak kotanjant 230. Bunu da kotanjant 270 eksi 40 şeklinde yazabiliriz. 230 3. bölgedir. 3. bölgede kotanjantın işareti artıdır. 270'e göre yapıldığından dolayı isim değiştirecek. Kotanjant tanjanta dönüşecek. Tanjant 40 oldu. Değerli arkadaşlar, buradaki D'nin sonucu artı iken hem A'nın hem B'nin hem de C'nin sonuçları eksidir. Tabi artılı olan daima eksili olanlardan daha büyüktür. Açıya bakmadan sonucun işaretine bakarak buna karar verebiliriz. Buradaki D'miz en büyüktür. D'yi bulduktan sonra şu üçünün sıralamasını yaparken eğer bunlar pozitif olsaydı C büyük, B büyük, A olacaktı. Çünkü tanjant 40 sinüs 40'tan, sinüs 40 sinüs 30'dan daha büyüktür. Aynı açının tanjantı sinüsten daha büyük olacaktı. Zaten büyük açının sinüsü küçük açının sinüsünden daha büyük olacaktı. Yani bunlar pozitif olsaydı böyle bir sıralama olacaktı. Ama negatif olduğundan dolayı tam tersi. Yani A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü örneğimize bakalım. Alfa 0 ile pi bölü 6 arasında olmak üzere A kosinüs 3 pi bölü 2 artı alfa, B sinüs pi bölü 2 artı alfa, C tanjant pi artı alfa olduğuna göre A, B, C'nin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Değerli arkadaşlar, önce indirgemelerden yararlanarak kosinüs, sinüs ve tanjantın sonuçlarını bulalım. Peki 3 pi bölü 2 dediğimiz 270 derecelik bir açıdır. 270 derece alfa açısını eklersek 4. bölgeye denk gelir. 4. bölgede kosinüsün işareti artıdır. Bunu bulduktan sonra 3 pi bölü 2'ye göre işlem yapıldığında kosinüs isim değiştirir, sinüse dönüşür. Böylece bunun sonucu sinüs alfa oldu. Diğerine bakalım. Pi bölü 2 90 derecedir. 90 derece bir açı eklersek ikinci bölgeye denk gelir. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır. Sonra pi bölü 2'ye göre işlem yapıldığından dolayı sinüs isim değiştirir, kosinüse dönüşür. Bunun sonucu da kosinüs alfadır.
C'ye bakıyoruz. Pi dediğimiz 180 derece. 180 dereceye bir açı eklersek 3. bölgeye denk gelir. 3. bölgede tanjantın işareti artıdır. Pi'ye göre işlem yapıldığında isim değiştirmiyordu. Tanjant, tanjant olarak kalır. Tanjant alfa. Biz buradaki alfanın kaç derecelik açı olduğunu bilmiyoruz. Fakat öncülümüze baktığımız zaman bu açının 0 ile pi bölü 6 dediğimiz 30 derece. Yani 0 derece ile 30 derece arasındaki bir açı olarak alabiliriz. O zaman biz alfayı 20 derece olarak alalım. Böylece bunun sonucu sinüs 20'dir. Bunun sonucu kosinüs 20. Fakat kosinüsü sinüse dönüştürmemiz gerekiyordu sıralama yaparken. Kosinüs 20 sinüs 70'e eşittir. Buradan da tanjant 20 oldu. Arkadaşlar sıralama yaparken sinüs 70'in sinüs 20'den daha büyük olduğunu biliyoruz. Tanjant 20'nin de sinüs 20'den büyük olduğunu biliyoruz. Peki neyi bilmiyoruz biz? Acaba sinüs 70 mi büyük yoksa tanjant 20 mi büyük? Bunu bilmiyoruz. Bunu öğrenmek için yaklaşık değerlerine bakacağız. Sinüs 70 yerine acaba sinüs 60 olsaydı ne olurdu? Yaklaşık değer, yani sonucunu bildiğimiz bir değer üzerinden işlem yapıyoruz. Sinüs 60 kök 3 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Peki tanjant 20'ye bakıyoruz. Tanjant 20 değil de bunu biraz büyütüp tanjant 30 üzerinden işlem yapacağım. Peki tanjant 30 nedir? 1 bölü kök 3, yani kök 3 bölü 3'tür. Değerli arkadaşlar, sinüs 70'in açısını küçülttük. Tanjant 20'nin değerini büyütmemize rağmen, yani sinüs 60'ın tanjant 30'dan daha büyük olduğunu görüyoruz. Yani kök 3 bölü 2'nin kök 3 bölü 3'ten daha büyük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sinüs 60 tanjant 30'dan büyük olduğuna göre sinüs 70 tanjant 20'den hayli hayli büyüktür. O halde bu durumda en büyük olanı nedir? Sinüs 70'tir. Yani B'miz en büyüktür. Geriye kaldı A ve C. Birisi tanjant 20, öteki sinüs 20. Aynı açının tanjantının sinüsten daha büyük olduğunu söyledik. Dolayısıyla C büyüktür A'dan. Doğru sıralamamız B, C, A'dır. O da B şıkkında var. Sıradaki sorumuz 2019 AYT sorusu. A eleman pi bölü 12, pi bölü 6 olmak üzere x sinüs 3A, y kosinüs 3A, z tanjant 3A sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, pi dediğimiz 180 derece. 180 dereceyi 12'ye böldüğümüz zaman 15. 180'i 6'ya böldüğümüz zaman 30 buluruz. Dolayısıyla buradaki A eleman pi bölü 12 ile pi bölü 6 demek A açısı 15 derece ile 30 derece arasındaki bir açı demektir. Böylece biz A açısını 20 derece olarak alabiliriz. Peki A'yı 20 alırsak ne olur? X'imiz sinüs 60'a eşit olur.
Y'miz kosinüs 60'a eşit olur ve z'miz de tanjant 60'a eşit olur. Sıralama yaparken varsa kosinüsü sinüse dönüştürecektik. Kosinüs 60 sinüs 30'a eşittir. Değerli arkadaşlar, buradaki sinüs 60, tanjant 60 ve sinüs 30 var. Aynı açının tanjantının sinüsten daha büyük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla tanjant 60 sinüs 60'tan daha büyüktür. Yani z en büyüktür. Zaten sinüs 60'ın da sinüs 30'dan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü büyük açıların sinüsünün değeri daha büyüktür. En büyüğü z'dir bu durumda. Sonra sinüs 60 ve sinüs 30'u kıyaslarken x'in y'den daha büyük olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu durumda z büyük, x büyük, y, z büyük, x büyük, y C şıkkında var.